Yazıklar olsun sana.
Sevda bak.
Bu muydu senin sevgin? Hiç bitmez dediğin aşkın bu muydu? Hani bizi kimse ayıramazdı. Hani kimsenin gücü yetmezdi. Ben aptal gibi senin için neler yapıyorum. Sen burada ne yapıyorsun? Yazıklar olsun.
Sevda sen yanlış anladın. Biz Gözde'yle sadece...
Burak sus. Burak sus. Tek kelime bile etme bana. Her şey ortada zaten.
Sevda yanlış anladın, düşündüğün gibi değil. Ya biz Burak...
Ya sen hala ne hakla konuşuyorsun? Zahmet edip de bana sevgilini savunma. Bana bunu nasıl yaptın? Bana bunu nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Bu muydu ya? Bu muydu senin bana olan aşkın? Bu kadar mıydı ya? Bu kadar mıydı? Ya Gözde diye biri geldi, aldı götürdü seni benden. Ya ben aptal gibi, aptal gibi senin için neler yapıyorum, üzülüyorum, seni düşünüyorum. Hiç mi düşünmedin beni ya, hiç mi? Bu kadar kolay mıydı Burak ya? Bu kadar kolay mıydı?
Cerrah Bey ne olur yeter artık yapmayın. Kasıldınız kaldınız. Ben çok üzülüyorum böyle bırakıp da gidemem de sizi. Kendimi suçluyorum olanlardan.
Sizin bir suçunuz yok Hayat Hanım. Siz bana gerçeği göstermeye çalıştınız. Ama ben kardeşime inanmayı tercih ettim. Koray böyle bir şey yapmaz dedim.
Bir insan sevdiğine konduramaz ki böyle bir şeyi.
Kardeşim böyle bir şey yapmaz deyip kestirip atacağıma Koray'ın her şeyi yapabileceğini düşünseydim böyle olmayacaktı.
Cerrah Bey unutun şunu. Unutun şu an bunun size bir faydası yok.
Bana kardeşinizi tanıyor musunuz diye sormuştunuz ya. Tanımıyormuşum Hayat Hanım.
Onun böyle bir şey yapacağını düşünmedim bile. Onun sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğini bilseydim belki şu an bu kadar yıkılmayacaktım.
Cerrah Bey bakın eminim o da üzülecek. Bir gün hatasını anlayacak.
O tokadı ben kendime atmalıydım. Onun bir suçu yok. Demek ki ben bir yerde yanlış yapmışım ki o da bu kadar gaddar, acımasız bir çocuk oldu.
Cerrah Bey siz onu iyi, güzel yetiştirmek için elinizden geleni yapmışsınız. Evet benim tamam sizinle alakalı önceden şüphelerim vardı ama sizi zamanla tanıdım, anladım ve eminim siz onu çok iyi yetiştirdiniz.
Her istediğini yaptığım için mi böyle oldu? Onun için mi her şeye hükmettiğini zannediyor?
Evet Cerrah Bey. Koray istediği her şeyi kolay elde etmeye alışmış bir çocuk olabilir. Bunda sizin payınız olabilir ama tek suçlu siz değilsiniz. O başlı başına bir karakter.
Hayat Hanım, çocuklar büyükleri ne yaparsa aynını yapar. Demek ki o da benim ve etrafımdaki dünyayı örnek aldı. Geçmişinizden kurtulamazsınız demiştiniz ya. Yine haklı çıktınız. Geçmişim şimdi bir kez daha Koray'la birlikte gözlerimin önünde büyüyor. Ve bunun ne demek olduğunu siz bilemezsiniz.
Burada olduğunu tahmin ettim ve geldim.
Teşekkür ederim Koray.
Ne için?
Telefonum varken beş dakikada bir telefona bakıyordum. Burak aradım, mesaj attım diye. Şimdi gerek kalmadı. Beni bu dertten kurtardı.
Bir de sana telefon borçlandım değil mi?
Da- daha iyi oldu böyle. Ve yine teşekkür ederim.
Bu teşekkür ne için?
Sen olmasan benim aklıma hiç gelmezdi Hayat Hoca'nın evine gitmek.
Onları beraber gördüğün için mi teşekkür ediyorsun bana? Ha?
Düşmanımın hedefine ne kadar yaklaştığını görmüş oldum.
Evden atıldı ya. Direkt aramıştır Hayat Hoca'yı. Her türlü krizi fırsata dönüştürüyor herif ya.
Koray ben delirecek gibi oluyorum. Delirecek gibi oluyorum. Onları böyle yan yana düşündükçe çıldırıyorum ben.
Bir de bana sor.
Akşam birlikte yatıyorlar, sabah birlikte kalkıyorlar. Aynı odada, aynı evin içinde sürekli yan yana dip dibe delireceğim Koray ben.
Sevda. Sevda kes. Sevda kes.
Koray düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Aynı evin içinde dip dibeler sürekli yan yana.
Yeter! Yeter, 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 yeter.
Koray.
Özür dilerim, özür dilerim.
Koray.
Özür dilerim.
Koray ben ben.
Özür dilerim. Ben zaten bu düşüncelerle kafayı yemek üzereyim Sevda. Üzerime gelme ne olur.
Hiç iyi hissetmiyorum kendimi Koray. Böyle boğulacak gibi oluyorum, çok kötüyüm.
Hastaneye gidelim mi? Ha?
Yok, hiçbir yere gitmek istemiyorum. Ya siz erkekler hepiniz aynı mısınız?
Sevda, seven bir adam başka bir kadına bakamaz. Burak'la babanı bilmem. Ama ben birisini seviyorsam başka birisine bakamam. Bakmam.
Ben şu an ne istiyorum biliyor musun? Beni uyutsunlar. Ben uzun süre uyanmayayım, uyandığımda her şeyi unutmuş olayım istiyorum. Her şeyi unutmuş olayım. Ya da bir kuş olmak istiyorum. Uçayım gideyim. Bir daha buraya geri dönmeyeyim istiyorum.
Uçmak mı istiyorsun? Ha? Gel benimle.
Burak, Sevda sana açıklama şansı tanımadı ama dinleyince anlayacaktır bence.
Ya dinlerse tabii. Çok kötü oldu bu ya.
Ya sen onu aldatmadın ki. Yani hatta bildiğim kadarıyla siz ayrı gibiydiniz.
Ya evet ama onun bu kadar incinmesini istemiyorum ben. Daha önce hiç onu bu kadar üzgün görmedim.
Anladım. Kendini kötü hissettin.
Öyle tabii. Bir de burada böyle hiçbir şey yapmadan durunca...
Ne yapacaksın ki?
Ya gidip konuşacağım, yanına gitmeliyim.
Yarın konuş bence. Şu an çok sinirlidir.
Ya zaten o yüzden konuşmam lazım. Ben tanırım Sevda'yı.
Önce bir arasaydın.
Telefonu kapalı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bak yine kapalı. Aptal kafam ya. Çok pişmanım.
Burak, biz pişman olacağın ne yaşadık ki?
Ya onu demiyorum Gözde. Yanlış anladın sen. Peşinden gitmedim diye pişmanım. Onu o halde yalnız bırakmamalıydım.
Ben de sandım ki yani... Tamam, haklısın.
Ya kusura bakma. Geldik geleli size de huzur bırakmadık.
Saçmalama Burak, asıl sen kusura bakma. Yani bugün senin değer verdiğin biri benim yüzümden kırıldı.
Olsun. Konuşur hallederim ben. Hadi gideyim. Görüşürüz.
Bana haber ver olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Zahmet ettiniz, teşekkürler.
Estağfurullah. Ne olur yeter artık kendinizi hırpaladınız. Bakın teşhisi koyduk. Artık tedaviye geçelim. Ne yapabiliriz? Onu düşünelim. Bakın sizinle ortak bir noktamız var. Çok güzel bir nokta. İkimizin de evladı gibi sevdiği kardeşleri var. Ve biz onları anasız babasız büyütüyoruz.
Ama siz benim yaptığım hataları yapmamışsınızdır.
Nereden biliyorsunuz? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Benim de hayatımda, geçmişimde yaptığım hataları sorguladığım, onlarla yüzleştiğim zamanlar olmadı mı? Oldu. Ama ben her şeyden önce kendimi suçlamayı bıraktım biliyor musunuz? Dedim ki Gözde'ye bundan daha iyi bir hayatı nasıl verebilirim? Bugünden yarına onun için daha iyi bir abla nasıl olabilirim diye düşündüm. Çalıştım. Böyle düşününce hayat da öyle evriliyor. İnanın.
Yani siz hataları unutup devam etmek gerektiğini mi söylüyorsunuz?
Hayır. Hatalardan ders çıkarıp yola öyle devam etmek lazım diyorum. Bana hediye ettiğiniz fidanları unutmayın Cerrah Bey. Lütfen.
Ama bazı hatalar ne unutuluyor ne de telafi edilebiliyor. Bazı hatalar hayat boyunca insanla beraber yaşıyor.
Siz onun gözünün bebeğine bakarak onu büyütürken nasıl bir hata yapmış olabilirsiniz? Özür dilerim, beni bağışlayın ne olur haddimi aştıysam. Anlatmak istemezseniz anlarım.
Belki başka zaman.
Peki. Hadi dondunuz artık, içeri girelim ne olur.
Ben çocuklarla konuşayım da hazırlıklara başlasınlar.
Ne hazırlığı?
Hatırlıyorsanız size bir söz vermiştim. Koray bundan sonra eğitimine yurt dışında devam edecek.
Korkuyor musun?
Daha hızlı! Daha hızlı Koray, daha hızlı!
O zaman sıkı tutun.
O okula geldiğin güne lanet olsun Gözde! Doğduğun güne lanet olsun!
Senden nefret ediyorum Burak. Her gün ağzını burnunu kırmamak için zor tutuyorum kendimi be.
Ne sanıyorsun sen kızım kendini? İki kırıtmakla o süpürge saçını sallamakla Burak'ı kazanabileceğini mi sanıyorsun?
Gözde ilk beni öptü. İlk beni sevdi o be. O bana aşık.
Burak'ı benden alamayacaksın, alamayacaksın!
Sen kimsin Gözde kim?
Çarpık bacaklı!
Çapsız herif!
Senden nefret ediyorum!
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Senden nefret ediyorum!
Başka birisine sorar gibi başka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam, bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan Kalbimi bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan.
Teşekkür ederim Koray. Çok güzeldi.
İstiyorsan eve ben seni bırakayım.
Yok, ben biraz daha kalayım burada, hava alayım. Koray, bir şey söyleyeceğim sana. Yani ben bugün senin yaptıklarını ortaya çıkardım ama sen bana hiç kızmadın. Neden?
Bir ara seni motordan atmayı düşünmedim değil. Belki de aynı şeyleri yaşadık bu yüzden. Ya da belki de sen o diğer tiplere benzemiyorsun. Sen daha farklısın.
Gözde'den de mi?
Gözde'yi ben okuldan saymıyorum. Sayamıyorum. O senin gibi alt eder miydi beni? Onu da bilmiyorum. Yani bugünkü telefon numaralarım falan bayağı iyiydi. Tebrik ederim seni.
Ee, ava giden avlanır Koray Bey.
Sevda, Gözde'yle kendini kıyaslama, tamam mı? Sen başka güzelsin, o başka güzel.
İyi ki Burak onu tercih etti.
Burak aptal bir herif. Yani bu hatayı yaptı ama boş ver.
Neyse. İyi geceler.
İyi geceler!
Sana da!
Sevda?
Burak!
Sen neredeydin? Bütün gece seni aradım.
Sen bana hesap mı soruyorsun? Sen şaka mısın ya? Yürü git sevgilinin yanına.
Sevda, o benim sevgilim falan değil.
O yüzden mi gecenin bir köründe onun evindeydin?
Biz evden atıldığımız için Hayat Hoca bizi yanına aldı. Sadece birkaç gün onlarda kalacaktık, hepsi bu.
Burak, sen bana yalan söyledin. Akrabamda kalacağım dedin. Eğer gizleyecek bir şeyin olmasaydı bana böyle yalan söylemezdin.
Ya saçmalama Sevda ya. Ben senden neyi gizleyeceğim? Niye gizleyeyim senden bir şey ben?
Ya o zaman niye söylemedin bana bunu önceden?
Çünkü kimse bilsin istemedim. Kimseye söylemedim ki.
Ha ben kimseyim yani öyle mi?
Ya bak yine yanlış anlıyorsun.
Burak, bak sen eskiden bir sırrın olduğunda gelir ilk önce bana söylerdin. Kimse duymasın istesen bile bana mutlaka söylerdin. Çünkü o zaman benim yanımdaydın. Ama şimdi?
Şimdi aramızdaki bu mesafenin tek sorumlusu ben miyim? Ha? Hayat Hoca'ya yaptığını hatırlamıyor musun?
Burak yeter! Yeter artık ya yeter! Yeter! Hata yaptım, acısını da çektim, özrünü de diledim. Yeter artık! Kendi davranışlarını bahane bulmak için beni yargılamaktan vazgeç!
Ya benim seni yargıladığım falan yok Sevda. Ben sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Neden böyle olduğunu biliyoruz zaten Burak. Eğer biri seni üzüyorsa başka birini mutlu ediyordur. Ben üzüldükçe, ağladıkça Gözde'nin yüzü gülüyor. Benim kalbim paramparça oldukça Gözde mutlu oluyor. Neden? Çünkü sen onun yanındasın.
Tamam Sevda, sakin ol. Tamam.
Ya nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım Burak ben? Sen beni hiç düşünmezken, bana yalan söylerken ben nasıl sakin olayım?
Ya sen de bana yalan söyledin. Ha? Söylemedin mi sen bana yalan?
Ha, ödeştik yani öyle mi?
Öyle. Ödeştik.
Senin yaptığın benim canımı çok yaktı. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben bunları hak etmedim. Ben sadece seni çok sevdim. Ama sen benim canımı çok yaktın. Çok!
Abla geldin mi? Hiç duymadım.
Gözde sen niye uyumadın hala?
Yok uyuyamadım. Seni merak ettim. Her şey yolunda değil mi?
Bilmem yolunda mı?
Abla o ne demek ya?
Dur dur dur. Gir yatağa üşüme.
Koray yurt dışına gidiyor Gözde.
Ya belliydi zaten. Bugün buradan giderken kafasında bir karar almış gibiydi.
Koray bilmiyor Cerrah Bey'in kararı gerçi. Nasıl? Nasıl giderken? Buraya mı geldi Koray? Ay Gözde ne olur bana sakın olay çıktı, Burak'la kavga ettiler falan deme ne olur.
Yok yok. Sevda ile birlikte geldiler. Sonra kapıyı Burak'la birlikte açınca şaşırıp kaldılar.
Sonra?
Yani hiçbir şey diyemeden gittiler öyle.
Aklım çıkacak bir gün. Bir gün çıkacak aklım. Abisiyle tartıştılar. Sinirlenince buraya geldi demek çocuk.
Niye tartıştılar ki?
Her zamanki mevzular işte, bırak boş ver.
Cerrah abinin canına tak etti herhalde. Yani Koray'ı yurt dışına göndereceğine göre.
Ne bileyim Gözde, vallahi hayırlısı olsun artık. Hayırlısı neyse olsun. Bir şey diyemiyorum.
Bence herkes için en iyisi oluyor.
Öyle mi diyorsun? Of ne yalan söyleyeyim sana, bu haberi verdiğim zaman üzüleceksin diye çok korktum evvela, biliyor musun?
Abla ben Koray için üzülmeyi bırakalı çok oldu.
Kuzum. Hadi gir yatağına, hadi gir. Bana verdiğin sözleri tuttuğun için, sana her daim güvenebildiğim için seninle gurur duyuyorum. Bebeğim benim, bebeğim. Oh, oh. Oh meleğim.